Bol bol yollayalım. Bakalım geçen yayınlarda mesela Rusya ve Azerbaycan'dan çok izleyici vardı.
Az önce okuduk, evet, Rusya'dan ve e, Nahçıvan'dan da izleyicimiz mesaj atmıştı. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Bir kez daha hatırlatalım. Yorumlar da gelsin, beğeniler de gelsin. Abdülkerim. Torreira orta sahada topla buluştu. Demirbay pasını verecek şimdi. Hareketlenen Barış çevirdi. Ziyech vurdu, top ağlara gidiyor. Hakim Ziyech, dakika on bir. Rams Park yıkılıyor. Bravo Ziyech.
Kimdi daha demin? Kimdi daha demin?
Ziyech atar demişti.
Bir kişi Ziyech açılışı yapar kilidi çözer demişti.
Evet, hemen geriye doğru geliyorum. Bakacağım. Ziyech uzaktan demiş Ayşe Hanım ama uzaktan değil, ceza sahası içinden attı. Kilidi açtı. Tebrik ediyoruz Ayşe Hanım'a.
Olsun, onun için uzak yakın yok. Her yerden aynı kalitede vuruyor zaten.
Güzel paslaşmalar. Torreira, Demirbay, Barış offside'da değil. Çok iyi gördü Ziyech'i. Sol ayağıyla yerden düzgün bir vuruşla Hakim Ziyech köşeye topu gönderiyor.
Çok iyi görmüş bu arada. Gerçekten dışarıdan gelen Ziyech'i çok iyi görmüş Barış.
Mertens. Pas sol kanada. Köln. Şimdi Barış. Barış. Barış ceza sahasına girdi. Çevirdi. Bir vuruş, top ağlara gidiyor. Dries Mertens. Fark ikiye çıkıyor. Dakika otuz sekiz. Barış yine başrolde.
Tırnağı atalım. Dries Mertens sezonu kapattı.
Evet.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yok, daha kapatmadı.
Aynen.
<laughs> Devam ediyor.
Yok. Dries Mertens şimdi başkaları adına sezonu kapattı.
Dries Mertens'in golüyle skor iki sıfıra geliyor. Barış yine içeri çevirdi. Icardi topun üstünden atladı. Bravo Icardi sana da. Mertens takipçiliğini konuşturdu. Yerden düzgün bir vuruş. Ali Şaşal'ı avlıyor. Dries Mertens. Evet, İran'dan bir izleyicimiz, İran'a selamlar. Ceyhun Bey, Mayıslar bizim şampiyonuz diyor.
İran'a ilk defa denk geldim. Yani bu program boyunca, buraya geldiğim programlar boyunca ilk defa İran'dan bir yorum geldi.
Torreira'dan top dışarı çıktı. Yine bir duran top kullanacak. Bu kez köşe vuruşuna dönüştü. E M S Yapı Sivasspor takımı köşe vuruşunu kullanacak.
Kullanıldı köşe vuruşu, top ağlarımıza gidiyor. Maalesef duran topta golü kalemizde gördük. Dakika elli beş. Bu iyi olmadı tabii.
Talihsiz bir gol oldu. Orada arka Galatasaray altmış beş gibi bulur işi.
Şimdi Demirbay topla buluştu. Verdi pasını. Sağ kanattayız. Ceza sahasına orta. Icardi! Mauro Icardi! Dakika elli dokuz. Fark yeniden ikiye çıkıyor.
altmış beş dedim, daha erken geldi. <laughs> Keşke birazdan bulur deseymişim.
Skoru üç bir yapıyoruz. Ve Rams Park'ta hep birlikte aşkın olayım söyleniyor. Bir kez daha.
Icardi'den golü bekleyenler bir like'a bassın.
Evet.
Icardi'den sürekli yayın başladığı andan itibaren Icardi, Icardi, Icardi.
Mertens'ten bir de asist. Çok güzel kesti ceza sahasına. Kön verdi pasını. Mertens, Icardi, Mertens bıraktı. Torreira. Şimdi Ziyech vurdu.
Aa, bambaşka bir şey ya.
Harika bir gol!
Bu adam bambaşka bir şey ya.
Hakim Ziyech.
Heh.
Hakim Ziyech muhteşem bir gole imza atıyor.
İnanılmaz bir topçu ya. Ben böyle bir şey görmedim.
doksana gönderiyor. Taraftarımız da golün sevincini yaşıyor. Dakika altmış. Maçın yıldızı Hakim Ziyech ceza sahası dışından yine şık bir gole imza attı. Muhteşem bir gol.
Müthiş bir ayağı var ya.
Sol ayağıyla Ali Şaşal hiçbir şey yapamıyor. Skor dört bir oluyor. Yine ceza sahası dışından ağları havalandırıyoruz. Hem de Ziyech'le.
Yaptı gene tuzlamayı.
iki bin on altı on yedi sezonuyla aynı sayıyı yakalıyoruz. on altıya çıktı bu sezon. Ceza sahası dışın, ceza sahası dışından golümüz. Bravo.
Şehirli altı puan Beşiktaş'la. Diyelim ki Beşiktaş Türkiye Kupası'nı aldı. Oradan sarkacak Başakşehir'i Avrupa. E, o durumda zaten dört puan fark vardı.
Yine hücumdayız. Barış. Barış dakika yetmiş üç. Çok güzel pas. Klas pas. Mertens harika bir gol. Dries Mertens ayağını da gösteriyor. Hiçbir şekilde acı çekmiyor Dries Mertens. beş bir.
Mertens, Ziyech bugünün yıldızları. Dakika yetmiş üç. Hatalı pas. Barış. Icardi'den asist. Mertens sağ ayağıyla köşeye doğru gönderiyor. Yerden seken topa vuruyor.
Çok temiz vurmuş ama.
Ali Şaşal uzak. Şimdi serbest vuruşu kullanacağız. Dakika seksen beş. Topun başında Barış Alper Yılmaz kullandı. Icardi! Mauro Icardi! altı bir Kerem Aktürkoğlu ona koştu.
Konuşmuşlar belli önceden.
Evet.
Çalışılmış pozisyon.
Fark beşe çıkıyor. Az önce attı gol Icardi. Geçerli kazanmadı ama cevabını yine verdi. Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu kullandı. Serbest vuruşu. Bir an karıştırdım. Mauro Icardi gelişine vuruyor. Ali Şaşal yine uzanmaya çalışmış ama top köşeye gidiyor. Köşeden ağlarla buluşuyor. Mauro Icardi altı bir. Ve herkes yediden yetmişe aynı sevinci yapıyor.
Sırf o sevinci görmek için stadyuma gelenler var ya.
altı bir. Yani Mayıs ayı geldi diyor Galatasaray'ımız.
O stadyumu tribünlere vuruyor ya güneş.
Evet.
Şampiyonluk.
Güneşi. Habercisi.
<laughs> Şampiyonluk habercisi.
Yani yedi sekiz olabilirmiş bugün.
Olabilir belki de. O gene olur.
Evet, hala var evet.
Gene olur.
Icardi yine ağları havalandırdı. iki Ziyech, iki Mertens, iki Icardi.
Bakalım kim bozacak aralarından. Ziyech çıktı. Mertens çıktı.
Dakika içerisindeyiz. Kaan çok kısa yorumun hemen zaten.
Galatasaray tempolu başladı. Gayet hak ettiği de bir skoru aldı. altı birlik skor. Rakibine de bu arada çok güzel gözdağı vermiştir.
Bir sarı kart daha çıktı bu arada.
Rakibine de gözdağı vermiştir şampiyonluk yarışında.
Manay.
Son viraj Galatasaray'ın burada hata yapmasını zaten beklemiyorduk.
altı yüz elli dört beğeni birden yükselmiş.
Şampiyonluğa, şampiyonluğa kaldı. üç aboneyi de artık arttıralım.
yüz dört bine lütfen çıkartalım. Maçın ardından programı da var. Abone olmayan varsa abone olsun. Maçın ardından programında Melisa Çizmeci konuklarıyla karşınızda olacak. Oyuncularımızın açıklamalarını izleyebileceksiniz. Bizden ayrılmayın diyelim. Son bir atak. Köln yerden pas verdi.
Tamam, hakem bitirir artık.
Aktürkoğlu bırakmadı topu. Köln. Köln. Ortaladı. Kafa vuruşu gelmedi.
Ve doksan dakikanın son düdük sesini çalıyor Arda kardeşler. Galatasaray'ımız evinde ağırladı E M S Yapı Sivasspor'u altı bir yeniyor. otuz birinci galibiyetimiz, üst üste on altı maçtır kazanıyoruz. Rekor puana ulaşıyoruz. doksan altı puana yükseliyoruz. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Kaldı üç final haftası. Kaan, çok teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim.
Keyifli bir yayın oldu.
Güzel yayındı. Maç da çok keyifliydi. Zaten burada olduğumuz maçlarda hep böyle skorları alıyoruz. Alıştık artık.
Aslanlarımızı kutluyoruz değerli izleyiciler. Bilyoner'in sunduğu doksan dakika yayınımızı tamamlıyoruz. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.